Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde Manhunt oynuyoruz ama bugünkü Manhunt'ımız birazcık farklı. Bugün ben kaçmayacağım artık, yeter lan, hep de ben mi kaçayım? Bu sefer Baby'yi kaçırtacağız. Ve bir ekstra olay daha var. Zaten normal survival'da bir Manhunt yapmayacağımızı anlamışsınızdır. Bugün ağaçlar OP eşyalar veriyor olacak. Yani birazcık şansımız, odun kırmamız ve kovalamacada yerimizi iyi almamız gerekiyor. Videoya geçmeden önce de gençler like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Hazırsanız başlayalım. Aldım kanka elime pusulayı.
Kanka biraz uzaklaş, gözünü seveyim, ben o kadar şey değilim.
<laughs> Tamam.
Heh, tamam. Ben iki tane odun kırdım gibi başlıyoruz, okey mi?
Kanka şimdi ağaç... Kanka bu öyle değildi ama neyse başlayalım, öyle başlayalım hadi.
Artık öyle oldu.
Tamam. Bu arada ağaçlar net olarak ne veriyor bilmiyorum.
Yazılı olmayan kural.
Sen...
Oy kanka, ben ne verdiğini söyleyeyim mi sana bak.
Kanka ama öyle bir şey olmaz. Öyle ben mi? Oğlum bu nasıl manhunt? Ben kaçıyorum.
Tamam kanka, ben başladım. Yok yok. Ben kaçıyorum abi.
<laughs> Kanka ulan odunsuz yere geldi.
Hadi hoşçakalın.
<laughs> Kanka gittiğim yöne bak. Adam elmas baltayla elmas küreği aynı sandıktan çıkarttı gençler.
Keşke elmas kürekle elmas balta olsa Oğuz, o kadar diyorum sana.
Kanka ne diyorsun?
Bu arada eklentide şöyle bir olay var. Kanka odunların farklılıkları var.
Hı.
Yani mesela meşeler basit şeyler veriyor daha. Ama ne bileyim işte koyu meşeleri falan onlar daha güçlü.
Şimdi öyle bir info verdiysen ben de sana bir adamlık yapayım. Kanka akasyalarda sadece demir eşyalar veriyor.
Ha, onu fark ettim kanka maalesef.
<laughs> Nasıl fark?
Aa, sadece demir değil kanka.
Ha. Nasıl sadece demir değil?
Görürsün birazdan Johnny.
Kanka ne demek sadece demir değil? Ben Iron Man gibi geziyorum kanka, ne alaka?
Kanka işte yay falan da veriyor.
Ha, kanka yay çok önemli değilmiş. Meşe kıymetsiz miydi?
Yani meşe en basit ama gene ben elmas baltayı falan oradan çıkarttım. Yani ne kadar kıymetsiz onu anlamadım ama.
Biz reisle baksanıza Manhunt şeyini, mantığını tabii ki de Manhunt mantığını direkt kırdık kanka.
Kardeşçe Manhunt. <laughs> Elimde olta var. Balık tutayım bari.
<laughs> Nasıl bir giriş? Kanka bu ne, kafayı yiyeceğim, bana tahta eşyalar geliyor. Neyse ben daha fazla info vermemeliyim.
Kanka ben ürktüm birazcık ya. Bir anda arkamdan falan hortlarsın diye.
Kanka yok canım. Ama bir şey değil mi ben
Yalnız var ya çok zor bir işmiş ha. Hepsini kovalıyorduk ya.
kanka ben kovalamaya alışkın değilim.
Oy, fena şey yaptım kanka. Kork benden.
Kork benden mi?
Hı hı. Hayır, ben senin nerede olduğunu az da olsa görebilsem o iyi olacak.
Kanka bu bir yerimi de gör, o daha ne?
Var ya.
Peki bir şey soracağım. Yağaç bir tek koyu meşe mi?
Yani yazmıştı bir şeyler, benim İngilizce ona yetti. Seviye var gibi bir şeyler anladım.
Eyvallah ya, bize de bu kadar info veriyor.
<laughs> Daha kötüsü ne biliyor musun kanka işin? Ben odun toplayamıyorum.
Ne? Niye?
Odundan odun çıkmıyor çünkü.
He, odun lazım.
Evet.
Ay o da kötüymüş bak. Nasıl yapacağız onu gerçekten lazım olduğunda?
Kanka valla onu bunu bilmem de heyecandan çöle kaçtım ben.
Çölde misin?
Aynen, bitmek de bilmiyor çöl, anlamadım ki ben. 10 dakikadır yüzüyorum.
<laughs> Ya benim...
Ama Manhunt kanka, yakalayan kazanır.
<laughs> Harbi öyle bir yere mi gittin?
Vallahi ciddi. Oo bir dakika, gittim de sağlam yere gitmişim.
Oğlum yüzüyorum yüzüyorum diyorsun bak baby, beni 45 dakika yüzdürtmeyeceksin değil mi?
Kanka vallahi yüzüyorum ama artık yüzmeyeceğim ona göre. Pusulaya bak gel. <laughs>
İyi iyi. Yok şimdi gidip de 500 blok yüzüyorsun. Teknede yapamıyoruz şu an.
Evet kanka, iğrenç bir şey.
<laughs> Kanka.
Çöle su getirdim. Oo, ben buldum mekanı kanka.
Çöle suyu bilmem de baby.
Çıktım çölden, tamam.
Kanka çölü mölü bilmiyorum da ben niye sadece tahta eşyalar falan buluyorum?
Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum 10 saniye sonra falan sanki yüz yüze gelecekmişiz gibi hissediyorum bak. Aha dürbün buldum.
<laughs> Onu nereden buldun lan manyak?
Aa dürbün değilmiş kanka bu. Oğuz fena güçlendim. Seni aramamı ister misin bir anda kuralları değiştirip?
Kanka ben de ondan korkuyorum desem.
Belki de seni arıyorumdur. Belki de arkandayımdır.
<laughs> Kanka hayır yapma. Hayır, oyun konseptini değiştiremezsin.
İyi tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ben böyle sinsilik falan hiçbir şey beceremiyorum he. Yani videoyu izleyenler de görüyordur. Yarım saattir sırıtıyorum <laughs> kanka kamerada.
<laughs> Ama kanka yani gerçekten zor bir şey bak, ciddili.
Böyle bir şey gibi.
Bulacaksın da <gasps> Oh! Çok da zor değilmiş.
Kanka merhaba.
Merhaba merhaba, gel gel.
<laughs> Bak işte bunun yüzünden gülüyordum. Oğlum niye bir anda çıktın karşıma?
Kanka işte ister istemez oldu da kaybettim seni ben.
Hava da karardı.
Şimdi sana bir soru soracağım ama dürüst olacaksın.
Ne sorusu?
Ölmeme totemi elimdeyken de iş yapıyor mu? Allah.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu savaşta niye ben kovalıyorum? <laughs> Adamın sete bak.
Sen niye kaçıyorsun?
Kanka bir saniye. Baby dur. Baby dur. Gelme. Oğlum korku oyununa döndü ya.
<laughs> Gel. Aa dur. Benim karşıma çıkmayacak. Aha yemek yiyor, bak bak bak.
<laughs> Kanka bir de...
Gel gel. Gel buraya.
Ay iskeletler.
Gel buraya. Aha iskelet dur. Şu an senin işim yok, sonra görüşürüz.
Aa dur dur.
İskelet gel bakayım. Oy vallahi buldum Oğuz, geliyorum.
Neyse en azından şöyle bir artımız var arkadaşlar. Biz onun yerini görebiliyoruz. <laughs> O bizim değil.
Evet maalesef ki.
Lütfen balta ver. Lütfen balta ver.
Balta verdiğine göre ağaç kırıyor.
Artık
Ne kadar zekiyim değil mi?
<laughs> çok kıymetli şu balta.
<laughs>
Sen sonsuzluklu yayı nereden buldun? İyi bulmuşsun onu da.
Vallahi ikinci kırdığım odundan çıktı, akasyadan işte.
Aa balta. Hele şükür. Birazcık daha uç verdi.
Oğlum var ya, aa dedin ya. Ölüyorum sandım, örümcekmiş buran.
Hele şükür. <laughs> Bir varmış bir yokmuş. Ormanda yaşarmış. Oğuz'dan kaçarmış.
Ben kaçmam.
Göreceğiz.
Aa gördüm.
Ne demek gördüm?
Ama o beni görememiş. Hem de elinde pusula var.
<laughs>
<laughs> Nasıl başardın onu?
Kanka ya. Oğlum ben hiç mi beceremiyorum ya bunu?
Al kanka sana item atayım. Sonsuzluklu yay. Ne bu diye o yay değilmiş.
Tamam.
Dur oklarımı ver.
<laughs>
Aha aldım. Kanka çok kötü bir şey oldu.
Kanka kanka ama kanka
Ben yakmam, yakarım.
o lav öyle konmuyordu galiba ama.
Kanka sus. Tamam. Baba kaçar.
Baby ne yapıyorsun?
Ölmeme totemi bulmuştum. Baba kaçar.
Baby, birazcık daha odun toplaman gerekiyormuş galiba.
Belki. Kim bilebilir. Aa dur. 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 Vurma. Vurma. Vurma.
Kim bilebilir kim yoksa yardım hatalarını ama ben saydım.
Hayır vurma.
Oğlum keskinlikle de senin baltan var, sen bana lav koymaya çalışıyorsun baby.
Kanka o lavı bir oturtabilse. Aha doğduğum yerde portal var. Dur. Her şey yeniden başlıyor.
<laughs>
Baba Nether'a gider. Beni hiçbir güç kuvvet tutamaz artık. Kaç benden kanka.
Aldın mı eline pusulayı? <laughs> Kanka ben zaten bak ben zaten anca kaçmaya yararım.
Kaç benden.
Çünkü bu pusulayla işte kovalama olayı, sinsilik, minsilik hiç becerebildiğim olaylar değilmiş.
Hata bende ya. O lavı düzgün koyabilseydim daha totemim falan vardı benim.
<laughs> Kanka ben gram anlamadım. Sen eşya olarak fazla güçlüydün benden.
Kanka ben ne yapmaya çalıştım biliyor musun? Lav var ya, totemim de var dedim. İkimiz lava girersek, ikimiz şamarlanırsak kesin o ölür dedim. Zaten totem de var.
Ay güzel taktikmiş, güzel taktikmiş ama keşke bundan en hızlı şekilde balta almam lazım.
Ama yapamadım. Senin baltayı ben yedim.
Bakalım sen benim kadar uzatacak mısın savaşı?
Kanka yok, direkt tekleyeceğim şimdi. Geliyorum, bekle.
Yoksa geliyor musun?
Biraz Allah buldum, geliyorum.
Kanka hadi. Kanka şu odundan bir balta niye çıkmıyor?
Kanka inanmayacağım, ben de bulamadım. Tahta kılıçla geziyorum.
Ha iyi tamam. Bu arada evet, bu odunların ne eşya verdiği olayını keşke birazcık daha erken kavrayabilseymişim. Çünkü şu an dizdiğim eşya seti <laughs> birazcık tehlikeli.
Kanka kömürle saldırmayı düşünüyorum sana şu an.
<laughs> Şu an bir şey diyeyim mi? En rahat oynadığım Manhunt.
Neden?
Ama demin Baby de böyle başlamıştı. Her an her şey değişebilir.
Kanka rahat başlanıyor, zor gidiyor.
Değil mi?
Mesela şimdi ben istediğim kadar ölürüm yani. Sonuçta amacım seni öldürmek.
Bak bir yerde Baby beni görecek. Ve o kadar.
Belki de şu an görüyorumdur.
Zannetmiyorum.
Nereden biliyorsun ki?
Görsen bir ses çıkartırdım.
Aa gördüm.
<laughs> Bak gibi.
<laughs> Evet.
Harbi gördün mü? Ve balta buldum sonunda. Bağırdım pardon gençler.
Anam papanlar hoş geldiniz.
<laughs> Baby neredesiniz?
Ölmeme totemi falan buluyorum işte. Diamond set oluyorum kanka, sen neredesin?
Aa, iyiymiş, iyiymiş. Sen kesin şuradaki orman ağaçlarından filan kırıyorsundur.
Yok kanka ne ormanı ya.
Oğlum hiç de işaret yok ki. Ben nereden anlayacağım bunun nerede olduğunu?
Kanka işte o daha kötü. Bir de kalabalıkken hani böyle.
Aa!
Oo gördüm. Ben kaçarım ki. Beni hiçbir güç kuvvet durduramaz şu an.
<laughs> Aa, ya niye bağırdım? Gel buraya.
Ben gidiyorum.
Gel buraya.
Hadi bye.
Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya. Senin şu aldığın kalkan bir hoşuma gitmedi değil.
Gel gel. Art sende totem var, bende yok mu? Yok.
<laughs>
Sende dikenler kaç var be adam?
Baby. Kanka dikenler <laughs> harbi Axolot'u feda etti.
<laughs> Sevmem zaten.
Ayıp değil mi sana baby? <laughs> Axolot'u bir savaş uğruna.
Oo, oğlum sen çok güçlüsün ya. Şimdi sen neler yaşatıyorum ama bak gör, dümdüz. Dümdüz geliyorum.
Senin demin bunda bir tane kova vardı.
Hiçbir korkum yok. Onu yedim ben.
Kovayı alayım. Şöyle.
Bak şimdi neler yapacağım sana. Sadece bekle.
<laughs> O baltayla gelmiş.
Sadece bekle.
<laughs> Oğlum eşyalarına gitsene. Suya da attım.
Yok yok, gerek yok.
<laughs> Oğlum sen nasıl o kadar hızlı balta buldun ya?
Gel buraya.
10 dakika balta <laughs> 10 dakika balta aradım.
Tek odunda buldum. Hem de ölmeme totemiyle balta buldum. Neyse tamam git hadi, izin verdim.
Ya yok hayır arkadaşlar, kaçma sebebim şunu yaparsam ölecek.
<laughs> Bence de git git.
<laughs>
Bence de git, herkes için daha sağlıklı olur.
Oğlum bir şey değil mi? Sen böyle beni bıraksan ben giderim ha oyunu bitirmeye. Ama bak
Aynen kanka.
Neyse dur giyineyim.
Bak şimdi baltam var oğlum. Benim en büyük sorunum baltamın olmamasıydı. Odun kıramıyordum. Oyunun konseptini yapamıyordum. Uyuyan dev uyandı. Ama önce karnını doyurmalı. Ay gidelim.
Kanka kalkanım yok. Yoksa hiçbir şansın olmazdı da.
Ben giderim bu arada. Ben hala gidebileceğimi düşünüyorum.
Ya sen nereye gidiyorsun ya? Hangi filmdeyiz?
Oğlum bekle.
Arkandaki adam baby.
Oğlum ya. Aa.
Oğuz buldum seni. Şaka.
Bak sen yapabiliyorsun kanka. Ben de yok o.
<laughs> Dümdüz söyledim kanka, yaptığım hiç şey yok.
<laughs>
Sen sadece gülüyorsun beni görünce.
Kanka evet ya, ben şey yapamıyorum. Saklayamıyorum orada çok. Aa sonunda kalkan ama bu ölmeme totemi de bizim için kıymetli.
Oo, bulduğum şeylere bak.
Şu sonsuzluklu yay olayını ben de istiyorum ama.
Onu da tek de buldum. Vallahi şans yani.
Bak baby bu kadar sessiz kalmaz.
Bey bu kadar sessiz kalmaz. Johnny geliyor.
<laughs> Hayır sen yakınsın.
Az kaldı az. Çevrende değilim yani. En azından çevrendeysem de bilmiyorum. Hala arıyorum seni çünkü.
Peki bu odunlar işe yarıyor mu? Yarıyor tabii ki de. Oğlum biz köylere niye dadanmadık?
Ben köye geldim, ben öldüm.
En güzeli buraymış.
Dur dur. Oğlum aklım gitti ya.
Tamam oh be. Niye?
Kanka yamacın altında o ağaç kırıyordum. Domuzmuş yukarıdan bakan.
<laughs>
Elim ayağım titredi ya. Anlaşıldı abi. Benim şu an yapmam gereken tek bir şey var Oğuz.
Nedir o?
Sadece sana saldırmak.
Sen bence o seviyeye değil de bunu söyleyebilecek seviyesizliğe gelmişsin.
Hadi oradan.
Hadi oradan. Gel bakayım aslanım. Oğlum ben oyunu bitirmeye giderdim ama. Bak şu an gitmiyorum.
E git.
Bak şu an gitmiyorum. Niye?
Lütfen git.
Harbi gideyim mi?
Git hadi.
Bir saniye. Orman yok mu? Bana bir tane şey ver. Dur.
Orman yok mu derken?
Koyu meşe de lazımdı değil mi?
Kanka koyu meşeyi bulursan zaten muhtemelen ende eşyaları falan verecek. Elitradır falan. Onları da bulursan zaten ben çıkayım gideyim.
Kanka.
Allah. Buradaymış. <laughs> Buradaymış.
<laughs> Kanka onları bulmam lazım ama.
Gel kanka.
Oyunu bitirmem için gerekli onlar.
Gel gel. Gel kankası. Sen var ya gerçekten karaktersizsin ya.
<laughs> Gel buraya.
Ben gidiyorum.
Ne oldu? Sen yıllarca şu lavla bana eziyet etmedin mi? He? Suyun yok değil mi? Suyun yok değil mi?
Oğlum var ya bak.
<laughs> Suyun yok değil mi?
Bak bu lav yanması biterse yok edeceğim seni.
Suyun yok değil mi? Bitirmeyeceğim ki. Oğlum.
Al.
Eyvah bak bu kötü oldu.
<laughs> Gel bakayım buraya.
Ama
Ha, elle falan vuruyor birileri. Birileri dalga modu açılmış. Çünkü ateşten göremiyorum. Oğlum sen mesela 2-3 kere nasıl vurabiliyorsun bir anda?
2-3 kere tıklıyorum bir anda.
Ama bir anda çok vuruyor, ben anlamadım.
Kanka benim taktiğim var bunda. Onu da söyleyemem.
Hadi lan oradan taktik.
Hı.
Açar video izlerim.
<laughs> Açar videoyu izleyerek anlamazsın. Klavyede olay. Tak. Tak. Bak tak.
Al kanka. Bak bu da klavyede bak.
Tak. Gördün mü? Bir kalbim gitti ya.
Ölmeme totemimi almayı unuttum.
Bir kalbim gitti. Bir. Bu arada taktik maktik yok arkadaşlar. Harbi sadece tıklıyorum. Peki bu sahne ölmeme totemi elinde olsa nasıl olurdu baby?
Kötü olurdu.
Mesela.
Ver bakayım. Oo, ölmem totemine bak. Hadi görüşürüz, ben gelmem daha da.
<laughs> Kanka sen de bakayım be. Sen de bir set eksik. Bir de vurduğun şeye bakayım. Neyle vuruyordun?
Kanka benim setim kötü, bir de elimde kılıcım yok da kırılmaz şey keskinlik 3 kılıçla vuruyordum.
Ondan herhalde biraz şey oldu.
Bir de lavım yok kanka benim. Lav olmayan baby kötü baby.
<laughs> Lava olmayan bir silahsız bir.
Kötü baby yani. Aynen öyle.
Evet evet. Hadi oğlum gel bir tur daha kapışalım. Gel bak totemleri de verdim.
Ya kanka git, gözünü seveyim git ya.
<laughs> Totemleri de verdim.
Git bak, birazcık daha gelirsen harbiden giderim.
Gel.
Bak geliyor.
Gel gel gel.
Bak ondan geriye sayıyorum içimden.
Bak.
Hala gelirsen kötü şeyler olur.
Kanka oyunu bitirmeye mi gitsek buradan?
Bitirdim.
Ya bu niye benimle oynamıyor? <laughs> Neyse gençler, videonun sonuna geldik. Beybi'nin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.